Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir sukulent videosunda da birlikteyiz. Bu Fedan ablamızın, komşumuzun sukulentleri biliyorsunuz birçok videomuzda var zaten. Şu anda o kadar güzel tomurcuk olmuşlar ki her yeri tomurcuk. Şöyle bakın. Şöyle döndüğümüzde şunun tomurcuklarının güzelliğine bakın arkadaşlar. Kat kat. Allah'ın işi, bir tane kafada kaç tane sukulent var. Sonunda açtırdık Fedan abla.
Evet.
Çiçek <laughs> sukulentleri beklerken. Bakın arkadaşlar nasıl güzeller. Şöyle.
Bu yıl daha coştular.
Değil mi? Bu sene gerçekten çok güzel oldular. Baharın hafif hava serin olunca da böyle diri diri, kocaman kocaman gayet güzeller. Şöyle bakın. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar sonunda paskalyamızı açtırdık. Bazıları şöyle, evet, şöyle aç, aşağıya sarkanların bazıları çok güzel açmış.
Daha çoğu, daha çoğu domuzcuk.
Bazıları tomurcukta. Ama bakın şöyle nasıl güzel. Rengi ateş kırmızısı. Kamerada bazen böyle pembe gibi çıkıyor ama normalde çok daha kırmızı. Şuna bakın, minik minik burada tomurcukları, bir tane bir tane neydi yaprakta dört tane çiçek açıyor.
Dört tane çiçek.
Gayet güzel. Eline emeğine sağlık Vedan abla, çok güzel olmuş çiçekler.
Evet, evet. Çok güzel. Ben de bayılıyorum.
Değil mi? Böyle ha, aynen açık havada olduğundan böyle esintili ya burası.
Enerji veriyor bana. Evet.
Bence o yüzden evet, gölgelik de işe yarıyor.
Bir de şu gölge de çok yaradı buna.
Şöyle arkasında şöyle bir gölgeliği var.
Hafif güneş alıyor.
Kenar, evet.
Sabah güneşi alıyor. Öğleden sonra güneşi yakıyor bunlara. Sabah güneşi çok gıdalı.
Evet. Yarı gölge yerleri çok seviyorlar. Şöyle arkadaşlar. Şu da
Bu yıl, yılbaşı çiçeği.
Yılbaşı çiçeği sanki uzaktan arkadaşlar ben bunu ne zannettim biliyor musunuz? Uzaktan açmış gibi geldi. Yanına geldiğimde minik yaprakları pembeye dönmüş.
Bu da toz pembe açıyor zaten.
Değil mi? Yaprakların rengi de pembe pembe baksana. Sanki çiçeklerinin rengini almış gibi. Yani uzaktan gör...
Mesela bu kırmızı olsa yaprakları o zaman kırmızı açıyormuş. Hem, ama koyu yeşil olursa pardon.
Öyle mi? Hmm, gayet güzel.
Şimdi açık renk olunca da açık renk açıyor.
Hı hı. Ama şu arkadaşlar sukulentler harika görünüyor gerçekten. Çok güzel. İnsan bakmalara doyamıyor yani. Şunun katmanlarının güzelliğine bakın, maşallah nazar değmesin. Benimkiler de var ama benimkiler bu kadar büyük değil. Ama bu, burayı gerçekten çok sevmiş şu sukulentler. Bunlar arkadaşlar Echeveria elegans. Arkadaşlar şurada da buz çiçekleri büyümüş. Son çektiğimizden beri bayağı gayet güzel. Uçlarından şöyle tomurcuklanmaya başlamış bunlar da. Şurada da var. Pembe. Şu arada.